Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz inşallah? Arkadaşlar bir epey oldu video falan atmıyorduk. Birkaç tane bir şeyler yaptık, aldık. Bunları çekelim dedik beraber sizlerle. Sizlere tanıtalım, gösterelim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Eve bizim yerleşmemiz gerekiyordu. Kirada oturduğumuz için o evimizden çıktık, buraya geldik. Şimdi burada da birazcık rahatladık gibi. Sizlerle paylaşalım canlarım.
Şöyle anne başla yavaştan.
Tabii canım.
Bebek yeleği.
Birkaç tane.
Şöyle yakından göstereyim. Bu hazır bu arada. Makine değil mi anne bu?
Evet.
Ama çok güzel. Bir de bunun şeyi var, ceketi var.
Evet.
Bu da çok güzel. Bunu aslında bir de bunun mavisi mi vardı? Her rengi vardı. Biz böyle almayı tercih ettik. Ha, öyle bir tut anne.
Nasıl canlarım, güzel mi?
Hazır ama.
Olsun, yaparız da.
Ben hazır seviyorum anne.
Bir tane minnoş ben yaptım ya.
Annem bir tane yelek yaptı.
Oturuyorum bazen işte, oturduğum zaman tam bitmedi, şu düğmelerini falan yapmadım da canlar.
Simli.
Şöyle simli. Kızlar bakar mısınız, küçücük. 6 aylık veya 1 yaşlık için.
Minnacık. Arkasını da göster anne.
Nasıl olmuş?
Şöyle. Bayağı güzel. Hazır gibi olmuş bu da. Ben simli yelek görmemiştim yani daha önce.
Şimdi bebekler için aslında sakıncalı, ağızlarına gider diye de ne bileyim bundan ipim vardı canlar. Ben de bunu yaptım işte.
Öyle can sıkıntısından uğraştım.
Evet. Birkaç da şöyle patiklerimiz var. Bu kızıma yapıyoruz şimdi. O bir kızımınki bitti. Bunun çeyizlerini yapıyoruz. Hani bazen diyorsunuz çok az değil mi? İşte yavaş yavaş yapacak. Yeni biri gitti. Şimdi buna başladık.
Evet.
Hem patik hem çorap bu.
Şöyle.
Bu da böyle boncuklu falan işte. Şurası da düğmeleniyor. Bu da böyle.
Şimdikiler giymiyor da ben seviyorum ya.
Ya çeyiz de olsun kızım, giy giyme mecbur işte.
Çeyizde bulunması gerekiyor.
Birkaç tane de olsa olsun.
Anne onları da şuraya koy da havlunun üstünde dursunlar. Bu güzel ama.
Küçük gibi duruyor da arkadaşlar, bak küçük değil.
Anne bunlar şişme tığ mı?
Şiş.
Şiş mi?
Hı hı.
Bu çok güzel ya sarı. Şöyle.
Şöyle pembe var. Bu da şey.
Çorap.
Çorap.
Küçük kısalar var ya onlardan. Bu da böyle takım patiği. Böyle. İstersen şöyle de gösterebilirim modelini.
Şöyle toplu bir patikleri göster anne. Üstüne koy.
Hı hı.
Göstermediklerinde varsa. Ay bu ikisinin rengi çok güzel. Bu renk ne? Ne rengi?
Pembe.
Açık pembe değil mi?
Hmm.
Şöyle. Şunları da. <coughs> Renk uyumları da güzel bu arada.
Evet. <clears throat> Bir de şu var.
O çiçekli.
Şu sade. Sade şurasını süsü şunu yapılmıştı.
Önünde süs var bunun da.
Bak böyle.
Bunlar tığ değil mi anne? Bence bunlar tığ.
Bu da şiş anne.
Şiş mi?
Bu da şişte yapılıyor da bu süsleme iğneyle yapılıyor. Bu da şişle yapılıyor. Düz yapılıp böyle canlar.
Şöyle yazmalarımızı da göster anne.
Kaç tane eşarp türü arkadaşlar.
Dağıtım için de olabilir.
Hı hı.
Fazla da şey kullanmıyoruz ama yine de çeyizde olması gerekiyor. O yüzden aldık.
Bu da böyle.
Şöyle modellerini göstermeye gerek var mı? Şunu da göster anne. Çiçekli gibi. <coughs> Bu güzelmiş.
Bu eşarp kenarları yapılı. Şey yapılmıyor. Oya falan yapılmıyor. Eşarp türü. Türban gibi.
Ben de böyle düz seviyorum yani. Kenarı yapılı oldu mu ben sevmiyorum fazla. Ya günlük kullanımlık için uygun değil mi anne?
Evet. Günlük de olur, dışarıya da olur kızım. Kapalı kişiler şey yapıyor işte. Benim gibi kapananlar örtüyor bunları. Şu renk biraz koyu renk de bilmiyorum.
Ama bunu da beğendim ben. Güzel yani. Ya genelde ben de pembe seviyorum ama ya her renkten olsun diye aldık işte. Bunu seviyorum, elindeki güzel.
Bu da böyle canlarım.
Şey kanaviçe modeli gibi değil mi anne?
Hı hı.
Kanaviçe tarzı. Güzel. Şöyle havlularımızı da göster anne. Havluları daha önce almıştık. Onları da gösterelim dedik. Banyo havlusu.
Tek kişilik şunlar da şey büyük havlu.
Hı hı, banyo havlusu.
Yani pakette de var da bunlar da böyle gündelik için aldık bunları.
Bu da günlük kullanımlık.
Günlük kullanımlık.
Daha önce almıştık. Bunun modeli falan yok değil mi?
Yok yok, sade bu anne.
Düz model.
Düz bu.
Şu çok güzel ya. Şunu çok beğeniyorum. Şunu göster anne. Kalın değil mi anne? Kalın.
Evet, bakalım güzel.
Kalın yani kışlık. Bayağı güzel bu.
Bornozlar da var da böyle de alalım dedik.
Onları da ayrı bir videoda göstereceğiz zaten. Pudra pembesi. Tam burada şey gözüküyor aslında anne. Biraz beyaz gibi gözüküyor ama. Ha, ucunu da göstersene, uç kısımlarını. Şöyle süslü onlar da çok güzel. Rengarenk. Şöyle.
Hı hı.
Püsküllü.
Evet.
Çok güzel. Ben de beğendim. Bayağı iyi. Bunlar da yine düz model. Yani bunlar aslında hep kışlık. Yani kışın kullanabiliriz. Yaz içinde ince aldığımız da vardır herhalde. Bilmiyorum.
İnceler de vardı kızım.
Onlara da bakarız. Yani sizin için hanımlar çeyizimizi açıp gösteriyoruz. O yüzden de destek bekliyoruz.
Hanımlar büyüyelim, biraz yardımcı olun da.
Bayağıdır video çekmiyorduk.
Bayağıdır çekemedik.
Yeni eve taşındığımız için. O yüzden tekrardan aranızdayız yine. Bunlar da hurç değil mi anne?
Bohça. Bohçalar.
Ha, hurç değil, bohça. Hurcu getirdik ya o yüzden. <laughs> Şöyle. Çok güzel ya. Bunları da daha önceden almıştık, duruyor. Böyle modelleri. Bunlar hazır yani, şey değil. Daha önceden aldığımız için öyle paketli duruyordu. Size göstermek için çeyizimizden çıkardık. Ona da bakalım anne. Bu da güzel. Gold desenli. Böyle yukarıdan göstereyim modellerini. Bunlar ya televizyon şey var ya önüne serdiğimiz gibi değil mi? Bunlar da. Dantel. Uçlarında da şey var, boncuk var. Şu çok güzelmiş ya. Bu çiçekli.
Videomuz bu kadar hanımlar. Anne, söylemek istediğin?
Çok teşekkür ederiz desteklediğiniz için bizleri. Bize.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet. Bir eksiğimiz varsa, beğenmediğiniz varsa yorum yapın. Biz her şeye okeyiz.
Açığız.
Açığız yani. Olabilir ya, beğenmediğiniz de olabilir. Biz böyle yavaş yavaş çıkarıp evet.
Yapmaya çalışıyoruz. Daha önce de yaptıklarımız var. Onları da gösteriyoruz zaten.
Evet.
Daha göstereceğimiz çeyizlerimiz de var.
Başka bir şey, yemek, ev ne derseniz onların çekimi de yaparız ya.
Günlük vlog halinde de çekilebilir.
Evet, isterseniz. Bizi inşallah destekleyin.
Videomuz bu kadar hanımlar.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun canlarım. Hadi hoşça kalın.